Tabii o arada bir yarım boşlukta gittim bir yelek aldım. E, B H Foto Video'dan. E, kırk dakikalık bir sürede yanımdaki çocuklar vardı Türk. Onlarla gittik B H Foto Video'dan metroyla bilet aldık, şey aldık. E, kendimize yelek aldım. Güraycığım dedi ki bana da bir yelek al dedi. Hadi dedim aynısı olmasın. Ona da gittim yelek aldım. Abicim bir fark ettim. X, X, X
Ona da ya- yelek, sana da yelek, nasıl aynısı olmasın?
e, olmasın şey yaptım. Kendime krem rengi bir yelek aldım. Gittim ona Domke'nin yeşil bir yeleğini aldım. Farklı yelek olsun diye. Onu X X X large almıştım abicim. Tabi değiştiremedik. Adamların şabat gününe denk geldi. Yelek öyle geldi mi geldi. En son Güraycığım bir giydi. Yelek dizine geliyor. Bu dedik Türk basınında tek uyacak adam var. E, Milliyet'in foto muhabiri Ahmet Dumanlı. Ve <laughs> yelek hayırlısıyla ona gitti. Çok güzel yelektir. Evet. Neredeyiz bugün? Bir telefonda Amerika'dayız. Ee, Doğan Haber Ajansı'ndayım. Yılda doğum günümün Amerika'ya geldiği gündür yani. dokuz Haziran diye biliyorum. dokuz ya da on Haziran. Ee, biz tabii Washington'daydık ve New York'a geçtik. Ee, kimi takip ediyoruz? Ee, o zaman Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı takip ediyoruz. Ee, orada sistem N T S C olduğu için Amerikalı bir kameraman tutmuşlar. Kameramanın ismi Doug'tı. Doug şöyle tam bir Amerikalı, şortu var, tişörtü var, zaten fotoğrafı da var. Ee, geliyor, e, saçları uzun, tokalı, şapkalı, gözlüklü. E, geliyor saat sekize beş var. Good morning sir. Tamam. Geldi benim yaşlarda. Ben tabii ona şey dedim. Ee, yani dedim sen kameramansın ama ben dedim göstereceksin göstereceksin. Hani bunu dedim şey yaparsan e, çekemeyebiliriz, kaçırırız. Ben dedim çekeyim, sen yanımda dur, asistan gibi olacaksın ama yanlış anlama dedim. Hani işimiz yürüsün. Tamam, anlayışla karşıladım. Biz tabii e, D A K'la yaklaşık dört beş gün çalıştık. Sistem N T S C. D A K sekizde geliyor ama dörde beş kala şöyle diyor bana. Mister, yani gidiyorum dörtte. Kamerasını alıyor gidiyor. Biz dörtten gece on ikiye kadar, yani lider takip ediyorsun. Onu yatırıncaya kadar e, takip ediyorsun ve ondan sonra montaj yapıyorsun gece ikiye kadar. F T P var iki bin altı yılında koyuyorsun. Sabah altı buçukta gene ayaktasın. Tam yedi gün sürdü ve ben her gün bir kilo verdim yani. Her gün bir kilo düşüyorum, tartılıyorum. Çünkü hatta o kadar iyi takip ediyorum ki Türkiye'nin en büyük köşe yazarlarından Hasancemal bana şey diyor. Ne haber aslanım diyor. Ben de iyiyim diyorum. Ne var ne yok gündemde diyor. Ben de diyorum siz büyük bir <laughs> köşe yazarısınız. Bana mı soruyorsunuz? Vallahi diyor en iyi takip eden sensin diyor. Hiç peşinden ayrılmıyorsun. Benim diyor yemek mi alam. Bakıyorum diyor herkes bir yerlere gidiyor ama diyor sen adamın ne yaptığını takip ediyorsun diyor. Ve her sabah bana sekizde bir öncekini soruyor. Bir şey var mı? Atlamayalım etmeyelim ha diyor. Adam orada olduğu sürece her gün bana sordu bak. Yani uyan boşu boşuna Hasan Cemal.
Kimi çekiyorsun? Onu Söylemedin.
Başbakan Tayyip Erdoğan'ı çekiyorum. E, ondan sonra ülkenin başbakanını çekiyoruz. Derken e, tabii bu dört beş günde böyle gitti. Dak'la biz sonrasında New York'a geçtik. Ama ben New York'ta da değişmedi. Neden? E, beslenme sistemi yanlış çünkü. E, ondan sonra e, çünkü beslenme sisteminiz uymuyor. Yani şöyle, N T V'de şimdi prodüktör Burhan var. Onunla kalkıyorsun sabah altı. Nereye gidiyorsun? İşte McDonald's'ta pankek falan yiyorsun. Zeytin peynir falan hak getire. Yok öyle bir şey. Pankek tatlı. Ben de tatlıyla beslenmeyi sevmem. Yani klasik şeyi ararım. Öğlen ne yapıyorsun? Hamburger. Akşam ne yapıyorsun? Pizza falan. Tam böyle altı gün sürdü. Bu yani ve vücudun gerekli, tamam sen su, kola falan onlarla beslemeye çalışıyorsun ama gıda alamıyorsun. Ve onun üstüne de yaklaşık on yedi saatlik bir on sekiz saatlik çalışma sisteminden bahsediyorsun. Vücudun ona dayanma ihtimali yok. Sen duşla sürekli uyanmaya çalışıyorsun. Hani duş, duş, duş. yedi gün falan zaten şey yaptık biz, hani altıncı gün geldi. Ta sonra yedinci gün sonu Birleşmiş Milletler'e gitti Başbakan Recep Tayyip Erdoğan. O sırada bir boşluk oldu. Ama biz nasıl açız yani? Ondan sonra e, bu e, başbakan ya da cumhurbaşkanı yurt dışı korumaları da daha farklıdır. Hani e, onlar akademi mezunudur, iki üç dil bilirler falan. Ve yurt dışında ilişki her zaman daha farklı olur. Kaç metre uzaktasın. Aramızda iyiydi. Biz dedik nereden geliyorsunuz? Of dedi, bir yemek yedik dedi. Dedik ya Türk yemeği dedi, hem de Türk lokantası. Dedik ne alaka ya? Hemen dedi bu köşeyi dönün dedi. beşinci caddemine. Geçenlerde vefat etti adam. Allah rahmet eylesin. Biz girdik. Anamı babamı görsem o kadar sevinmem yani abicim. Altı gündür ne yiyorum, ne yapıyorum. Yani orada bana New York, ananı babanı desen yok dersin. Musakka pilav cacık abicim. Yok böyle bir menü. Kadın diyor üçte açıyorduk ama diyor siz madem Türkiye'den. Yani sarılasım geldi kadına. Nasıl bir abi ya, kaç gündür yemek yememişim yani yedinci gün. Neyse biz de bugün karnımızı doyurduk. Gittik. O gün Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Başkanı'yla, şimdi tabii adını hatırlayamam, Google'dan da bakmadık, görüşmesi var. Ben onu çekiyorum ama bu Amerikalılar tabii farklı, bizim Türk korumalar gibi değil. Adamların biraz paranoyası var. Çok yakınlaştın mı uyuz oluyor. yüz elli kiloluk bir tane benden iri bir adamdan bahsediyorsun. Zenci falan, hani böyle şeye gelemiyorlar. Anlık yani sinirlenmeleri falan. Hiç göz göze gelme, işini yap, çok da temas etme. Mantık bu aslında yani. Senin işin zaten sana özel kart çıkartılıyor. Birleşmiş Milletler kartı. Fotoğrafını çekiyor. Bu diyor gazeteci diyor, basın mensubunu. Onu da ayırma diyor. Sen onun içinde giriyorsun Birleşmiş Milletler kartına ki Birleşmiş Milletler sivil insanlara da açık. Orada adına pul bastırıyor, belli bir katlara gidiyorlar ama bizim bahsettiğimiz Birleşmiş Milletler Başkanı Kofi Annan'dı zannedersem. Ondan sonra o ziyareti yaptı e, ve karşıda, onun karşısında Türk evi var. Sonrasında geçenlerde açılışı yaptı. Tam böyle arkası yedinci cadde falan zaten New York'ta. Biz e, tam gidiyorum ben, e, o sırada e, Tayyip Erdoğan asansöre gidecek. Abicim o biraz önceki Amerikalı korumalardan yüz elli kilo adam gitti bizim Türk bakanlardan bir dayadı buraya dirseğini.
Kimdi Türk bakan?
Kimdi Türk bakan? E, çok meşhur Türk bakan, çok bilinir, e, Egemen Bağış.
Abicim bir koydu dirseğe, dayadı buraya. Adam kravat gitti. Gözlük gitti. Müdahale edinceye kadar yani o Egemen Bağış'ın surat oldu sapsarı yani. Tabii bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanlarından birisi. Bir müdahale, adam bildiğim bunu şey zannetti. Araya birileri girdi ama otuz saniye sürdü. Ya diyor bu bizden falan. Amerikalı no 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 falan diyor. Yok öyle bir dünya yani. Ne olduysa onu heyetin dışından zannetti ama anlık yani daya daya e, diyeceksin Coş tabii bu haber oldu mu? Bu haber olmadı. Babalar gibi atladık. Yani babalar gibi atladık. Haber atladın mı babalar gibi. Niye anlattım on dakika öncesi? Niye aç kaldık vücut efa? Senin vücudun onu taşımıyor artık. Her gün bir kilo veriyorsun. Ve günde bir kameramanın değil iki buçuk mesai çalışıyorsun. Yani sabah yedi buçuk, akşam iki buçuk bitişten bahsediyorum. Günde dört saat uykudan. Artık enerji bitmiş. Normalde böyle gitmen lazım. Sen kamera omzunda gidiyorsun, artık bitmiş bütün enerji. Dur ya yukarıda da gideyim diyorsun, çekeyim. Bir daha muhabir falan da yok zaten. Ee, özel haber vardır orada. Onu başka bir gün anlatayım. Bugün yemeyeyim yani. Özel haber çıktı, patladı, o ayrı ama bunu da babalar gibi atladım. Kimse de çıktı mı? Kimse de çıkmadı. Zaten o anda benden başka kimse yoktu yani. Tam özel haber benim kucağıma düştü. Ben atladım. Çünkü bahsettiğin yer Amerika, acayip bir nem, acayip bir sıcaklık, üstüne senin bitmiş bir vücut. Musakka pilavı gördün mü? Ananı babandan gör, fazla sevineceğim diyorsun. Aslanlar gibi atladın. Ne oldu? İşte benim anılarımda kaldı. Yani Türk bakanın nasıl Amerikalı bir korumadan dirsek yiyip adamı dağıttığını gördün. Bir de adam tabii yüz elli kiloluk bir tane e, koruma, zenci koruma çökmüş senin üstüne yani. Herif artık böyle falan yani. Kımıldayamıyor zaten. Ufak tefek bir adam. Çok da iri bir adam değil. Velhasıl nasıl haber atladık? Babalar gibi atladık. Ha oradan dönüşümüz ayrı bir olaydır ondan sonra. Onu da başka bir zaman anlatayım. Bugün yemeyeyim ama e, güzel bir haber atladık. Ha bunun üstüne ne oldu? Ben tabii o arada bir yarım boşlukta gittim bir yelek aldım. E, B H Foto Video'dan. E, kırk dakikalık bir sürede yanımdaki çocuklar vardı Türk. Onlarla gittik B H Foto Video'dan metroyla bilet aldık, şey aldık. E, kendimize yelek aldım. Güraycığım dedi ki bana da bir yelek al dedi. Hadi dedim aynısı olmasın. Ona da gittim yelek aldım. Abicim bir fark ettim. X, X, X
Ona da ya- yelek, sana da yelek, nasıl aynısı olmasın?
olmasın şey yaptım. Kendime krem rengi bir yelek aldım. Gittim ona Domke'nin yeşil bir yeleğini aldım. Farklı yelek olsun diye. Onu X X X large almıştım abicim. Tabi değiştiremedik. Adamların şabat gününe denk geldi. Yelek öyle geldi mi geldi. En son Güraycığım bir giydi. Yelek dizine geliyor. Bu dedik Türk basınında tek uyacak adam var. E, Milliyet'in foto muhabiri Ahmet Dumanlı. Ve <laughs> yelek hayırlısıyla ona gitti. Çok güzel yelektir. Şimdi Ahmet
Tepe tepe de giydi onu. Ben de bilirim.
<laughs> evet aslan <laughs>
Yeşil böyle. Üzerinde kir tabak.
Babalar gibi giydi, aslanlar gibi giydi Ahmet'im. E, hepinize sevgiler, selamlar.